Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi astroloji eğitimlerine başladık biliyorsunuz YouTube katılda. Hepinizi bekliyorum. Öncelikle onun bir duyurusunu yapmak istedim. Şimdi bunun haricinde bu hafta yoğun bir hafta. O yüzden hemen geçelim ve bu hafta sizi neler bekliyor bunlara bakalım. Venüs ve Uranüs arasında bir üçgen açı var. Bu uyumlu açıyla beraber ev ve aile konularında beklenmedik böyle çok da hani hiç ummadığınız olumlu gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Belki aileden alacağınız bir kararla, bir onayla, uzun zamandır düşündüğünüz bir ev değişikliği olabilir, bir taşınma kararı olabilir. Ev arıyorsunuzdur, hiç bekleme ev çıkabilir gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Hayatınızda aslında farklı bir düzen kurmaya da yönlendirebilir. Aynı zamanda içsel dünyasınız. Geçmişten gelen duygusal yükleri bırakmak, belki böyle yeni bir sayfa açmak için de gayet uygun bir süreç bu süreç sizin için. Bu süreçten böyle meditasyon, içsel çalışma, daha duygusal dengenizi kurmak için önemli çalışma, bunlar iyi gelir. Daha bilinçaltınızdan içinize dönüştürebilirsiniz. Bunun haricinde Merkür ve Jüpiter arasında bir karşıtlık oldu. Aslında şöyle bir karşılıklı ağırlama olacak. Bu açıyı biliyorsanız eğer daha önce konuşmuştuk. Şimdi Merkür Retro'ya başladığı için bu açıyı tekrar yaşayacağız. Bu da büyük konuşmalar yapmanıza neden olabildiğini gösteriyor. Özellikle de arkadaş gruplarınızda kendinizi ifade ederken aşırıya kaçmamaya özen göstermelisiniz. Sosyal medya üzerinde belki grup projeleri, grup fikirlerinizi getirmek istiyor olabilirsiniz ama buralarda biraz daha dikkat. Aşk hayatınızda, flört hayatınızda da bazı çatışmalar yaşanabilir. Burada romantik ilişkilerde çok fazla büyük beklentilere kapılarak belki de abartılı tepkilere yol açabilirsiniz. Burada birazcık dikkatli olunması, dengeyi korunması iyi olur. Alakalı daha yaratıcı alanlarınızla alakalı konularda da böyle üretkenlik şansınız var. Fakat detaylara, böyle minik şeylere de dikkat etmeyi unutmayın. Güneş ve Satürn arasında bir kare açı olacak. Bu maddi konular ve sosyal çevreden kaynaklı bazı sorumlulukları gündeme getiriyor. Ortak bir bu sosyal grubunuzdaki maddi bir sorumluluğu sizin üstlenmenize sebep olacak süreçlere yol açabilir. Bu süreçte bütçe planlaması belki yapmak zorunda kalırsınız. Buna dikkat edebilirsiniz. Daha finansal bir disiplin ve sorumluluk getirmeniz gerektiğini hatırlatıyor bazı konulara. Belki sosyal çevrenizle alakalı çok fazla para harcıyor olabilirsiniz. Buna belki de bir sorumluluk alıp planlama, bütçeleme yapmanız gerekiyor olabilir. Yani sınırlar koymanız gerekebilir açıkçası. Eğer arkadaş çevrenizde maddi konular gündemdeyse de daha böyle her şeyin ince ince ayrıntısını düşünerek adım atmakta fayda var. Maddi zorlukları aşmak için sorumluluklarınızı böyle birazcık net bir şekilde belirlemek, sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek önemli olacak.
Venüs ve Neptün arasında da bir uyumlu açı var. Bu da yine maddi konularda aslında hani daha destekleyici bir açı, daha finansal anlamdaki sorunlarınıza yaratıcı böyle çözümler bulmanızı sağlayan bir açı. Uzun zaman düşündüğünüz bir projeyi hayata geçirebilirsiniz. Belki içsel olarak maddi güvenliğinizle alakalı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bu hafta biraz içsel huzuru bulduğunuz zaman maddi dünyanızda da dengeyi yakalayabileceksiniz gibi düşünebiliriz. Eğer bu alanlarda birazcık sıkıntılar, sorunlar varsa daha içsel huzurunuzu düzeltmeye yönelik adımlar atarsanız o siz kendi içinizdeki huzuru, kendi içinizdeki değeri buldukça finansal anlamda da çok daha yolunda gitmeye başlayabilir birçok şey. Güneş ve Merkür arasında da bir kavuşum gerçekleşiyor bu hafta. Bu da böyle sosyal hayatınıza yine vurgu yapıyor ve burada toplantılar, konuşmalar, arkadaş gruplarına dahil olmalar, belki oralarda liderlik yapmakla alakalı konular sizi bekliyor gibi görünüyor. Topluluklarla çok fazla böyle etkileşime girmek, sosyal medyada belki etkili ve dikkat çekici içerikler paylaşmakla alakalı gündemleriniz olabilir. Daha geleceğe yönelik planlar yapabilir ve projeler başlatabilirsiniz. Ama burada Merkür'ün aldığı Satürn'den bir kare açı olduğu için bu alanlarda bazı zorluklar, baskılar ve bazı taleplerle de yüzleşebileceğinizi söyleyebiliriz. Özellikle de yine arkadaş gruplarındaki böyle maddi konulara birazcık dikkat etmekte fayda var. Ortak bir karar almanız gerekiyorsa eğer bunlarla alakalı belki dikkatli olmanız, biraz daha planlama yapmanız gerekiyor olabilir. Ancak böyle acele karar verirseniz sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden daha böyle yavaş ilerlemekte ve bütçenizi doğru yönetmeye ve bu alandaki sorumluluğu kendiniz almaya özen göstermekte fayda var. O yüzden arkadaş çevrenizle hem bu alanlarda iletişimi korumak hem de kendi sağlığınız, yani ruhsal anlamdaki sağlığınız için daha iletişimde sabırlı olarak ilerlemek iyi olur. Bunun haricinde Venüs ve Plüton arasında bir kavuşum olacak. Bu sizin burcunuzda gerçekleştiği için sizi çok daha oldukça etkileyecek. Daha böyle cazibenizin de bir yandan zirve yaptığı bir süreç olacağını gösteriyor bize. Bu kavuşumla birlikte özellikle kendinizi yeniden keşfetme, kişisel imajınızda belki bir dönüşüm yaratma, dış görünüşünüzde değişiklik yapmak, kişisel tarzınızı yenilemek, belki ilişkilere bakış açınızla alakalı bazı süreçleri yenilemek, hayattaki motivasyonlarınızı bir gözden geçirmekle alakalı süreçleriniz olabilir. Bu süreçte kendinizi daha güçlü, daha çekici de hissedebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar üzerinde derin etkiler bırakabilir ve ilişkilerde de çok daha kararlı ve tutkulu adımlar atmak isteyebilirsiniz. Bu kavuşum birazcık size hem romantik ilişkilerde de hem de kişisel gelişiminiz anlamında da güç veriyor. Biraz büyük bir güç ve zenginlik veriyor da diyebiliriz.
Güneş ve Jüpiter de karşıtlık yapacak bu haftanın son açısı olarak. Bu da aşk hayatınızda ve sosyal çevrenizde denge kurmanız gereken bir hafta olduğunu gösteriyor. Bu size sosyal çevrenizden kaynaklanan fırsatlar getirebilir. Ancak bu fırsatlar aşk hayatınızda bazı çatışmalara yol açabilir ya da çocuklarınız varsa bunlarla alakalı bazı çatışmalara yol açabilir. O yüzden romantik ilişkilerde büyük büyük beklentilere kapılmak yerine daha böyle özgüvenli hareket etmek ilişkinizdeki dengesizlikleri azaltabilir ama çok büyük özgüvenle yaklaşırsanız da bu dengesizlikleri artırabilir. Sosyal hayatınızda genişlemeye, yeni insanlarla tanışmaya açık olabilirsiniz ama yine burada da aşırıya kaçmamak önemli. Aslında bu iki alan arasında dengeyi kurarak hem sosyal hem de romantik anlamdaki ilişkilerinizde dengeyi bulabilirsiniz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta hem sosyal hayatınızda hem kişisel gelişiminizle alakalı alanlarda önemli dönüşümler sizi bekliyor aslında. Kendinizi böyle çok güçlü bir şekilde ifade edebileceğiniz bir süreç bu süreç. Maddi sorumluluklarınızı biraz daha böyle dengede tutmanız gerekiyor sadece. Haftanız eminim ki bol şanslı, keyifli ve dönüştürücü geçecek. Evet, bu hafta sizler şimdi çok böyle kısa bir çalışma yapmak istiyorum ve bu çalışmayı aslında bütün hafta tekrarlamanızı istediğim için bu kadar kısa tutuyorum. Burada çok önemli olabilecek aslında hayatınızın her alanında kullanabileceğiniz bir çalışma. Belki çalışıyorsunuz o an, belki bir şeyle uğraşıyorsunuz, belki bir yerde oturuyorsunuz. Sadece böyle derin birkaç nefes alın bunun için ve derin birkaç nefes aldıktan sonra dilerseniz gözlerinizi kapatın veya gözünüzü kapatamayacağınız bir yerdeyseniz de bir noktaya odaklamaya çalışın. Ve derin kocaman bir nefes aldıktan sonra içinizden şunu tekrar edin. Şu an benim için tam ve yeterli. Nefesinizi burada alıp verirken bunu hissetmeye, bu anı hissetmeye odaklanın. Ve tekrar bir nefes alın. 2 saniye kadar nefesinizi tutun ve çok ağır bir şekilde nefesinizi vermeye başlarken içinizden şunu tekrarlayın. Her şey olması gerektiği gibi akıyor. Bunu böyle yaklaşık 3-4 kere yapabilirsiniz. Nefes aldığınız zaman şu an benim için tam ve yeterli. Nefes verirken de her şey olması gerektiği gibi akıyor. Ve bunları yaparken sanki böyle bir nehire kendinizi bırakmışsınız gibi doğal bir akışla, doğal bir böyle hani sanki kendinizi bırakmışsınız ve hiç çaba göstermeden ilerliyorsunuz. Bu doğal akışın içerisindeyken içinizden şunu da tekrar edin. Hayatın akışına teslim oluyorum, direnmeden, Özgürce ilerliyorum. Ve nefesinizi burada doğal akışında sürdürün. Kontrol etmeye çalışmayın. Kendinize bu hatırlatmayı hayatın önemli anlarında uygulayabilirsiniz. Belki zorlu ve yoğun bir iş gününe başlıyorsunuzdur. Burada lütfen kendinize her şeyin yolunda ve akışta olduğunu her zaman hatırlatarak güne başlayın. Her şey sırasıyla yerine oturuyor. İşleri doğal akışına bırakıyorum. Şu anda hayatın akışına teslim oluyorum. Direnmeden özgürce ilerliyorum. Bunları her anda, bir tartışma anında, bir iletişim kopukluğu anında, sabırsızlık hissettiğiniz anlarda, fiziksel veya zihinsel zorluklarla karşılaştığınız zamanda, belki motivasyon bulmakta zorlanıyorsunuz ama her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin yolunda ilerleyerek güvende olduğunuzu kendinize hatırlatmak istediğiniz anlarda bunu uygulayabilirsiniz. Kendinize her alanda gün boyunca zihninizde bu güçlü ifadeyi aslında bir yerde saklayarak ve sürekli lazım oldukça onu o çekmeceden çıkartarak hatırlatabilirsiniz. Bu da hayatın akışına teslim oluyorum. Her an olması gerektiği gibi. Bu cümleler, bu çalışmalar hayatın tüm alanlarında hem kontrol hissini bırakmayı hem de sizin için huzurda olmayı, huzur içinde olmayı destekleyecek ve güvende olduğunuzu da size hatırlatacak. İlla bu cümleleri bu kalıplarla söylemek zorunda değilsiniz. Sizin içinizden ne geliyorsa ve sizin akışınızda size hangisi uygunsa bunu da söyleyebilirsiniz tabii ki. Ama kendinize lütfen bunları gün boyunca hatırlatmayı ve hafta boyunca da bu hisle beraber, bu akış hissiyle beraber olmayı hatırlatın ki hayatınız çok daha akışta, çok daha yolunda ve çok daha bir şeyler yolunda gitmese bile güvende olduğunuzu, strese, kaygıya, paniğe gerek olmadığını bilerek geçirin. Hani bazen bir destek arıyoruz ya, işte o destek tam anlamıyla o sizin sesinizde saklı. O yüzden de kendinizden bunları esirgemeyin. Güvendeyim, her şey yolunda, her şey akışta, her şey olması gerektiği gibi. Bunları kendinizden esirgemeyin lütfen. Kendinize şahane bakın. Umarım kolaylıkla geçen ve sizin böyle hayatınızda her şeyin yolunda akışta gittiği bir hafta olur. Çok çok iyi bakın kendinize. Önümüzdeki haftaya kadar hoşça kalın. Sevgiler. Görüşmek üzere.